Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Lezzar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a birbirinden güzel ücretsiz kostüm, sprey ve star hediyeleri gelmiş. Bunları nasıl alırsınız sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar birkaç günden beri doğru düzgün video gelemiyordu. En son bir video atmıştım işte Brawl Stars'a giremiyorum diye. O sorun çözüldü çok şükür ki. Artık oyuna girip kupamızı kasacağız. Videoları çekmeye devam edeceğiz. Sizlere bir duyurum daha var tabii ki de. Bildiğiniz üzere Discord sunucumuzu açtık. Gayet güzel bir yükselişteyiz. Şu anlık üye meclisimiz yüz yetmiş kişi, en az iki yüz kişi olmamız lazım. Bakın arkadaşlar birbirinden güzel kanallarımız var. Oyuncu arıyorsunuz arkadaşlar, bu kanala gelin yazın. Bakın mesela ben yazmışım buraya. Büyük ihtimalle takım kodu verdim. Buradan direkt benimle oynamaya hak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız iş şu, kanalıma geliyorsunuz, tamam mı? Burada Discord G G Lezzar. Buna tıklıyorsunuz ve geliyorsunuz. Başka yapacağınız bir şey yok. Sunucuya katılıyorsunuz. Ondan sonra zaten gerisi bizde arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim diyorum. Ve geldik arkadaşlar. Şu an bakın burada yeni oyun diye bir şey görünüyor. Bu zımbırtı ne işe yarayabilirsiniz? Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Supercell Squad Busters adlı bir oyun çıkardı. Ama bunu daha globale sürmedi. Bazı ülkelerde çıkardı. yirmi dokuz Mayıs'ta da bu oyun artık globalleşecek. Yani herkes yükleyebilecek arkadaşlar. Evet, bu oyunla alakalı zaten bu ücretsiz hediyeler. Buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın e, haberlere girdik. Burada gördüğünüz üzere küresel lansman yazıyor. Şimdi ön kayıt ol. Şimdi ön kayıt ol. Brawl Stars ödüllerini kaçırma demişler. Evet arkadaşlar, ödüllerimizi gösterelim. bir milyon ön kayıtta bir x star hediyesi, beş milyonda bir tane squad rozeti diyor. Burada büyük ihtimalle on milyon ve Shelly'de on beş milyon olacak diyebilirim arkadaşlar. Ama olmazsa da bu on milyon olursa ya on beş milyon ya da yirmi milyon, ikisinden birisi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada zaten bence on beş milyonu geçer diye düşünüyorum. Size şimdi nasıl ön kayıt yaptıracağınızı göstereceğim. Ondan sonra ön kayıt yaparsanız siz de bu hediyelerden yararlanabilirsiniz. Vallahi güzel bir kostüm. Beleş kostüm, beleş on tane star hediyesi, beleş rozet, beleş bir tane star hediyesi. Hemen arkadaşlar ön kayıtımızı şuradan bakın, ön kayıt yaptırın. Google Play diyor. Buradan tıklıyoruz, tamam mı? Geldi burada Squad Busters ekranı. Burada gördüğünüz üzere saat gibi bir şey gösteriyor. O da yakında gelecek gibi şey anlamında işte, anladınız siz. Hocam buradan hemen tıklıyoruz. Buraya anladım diyoruz ve kayıt olundu arkadaşlar. Kaydı sil gösterecek burada. Eğer kaydı sil demediyse tekrardan deneyin. Çünkü burada kaydı sil olana kadar yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, şu an kayıtımızı olduk ve aşağı geldik. bir milyon stratejisi. Hemen dükkana giriyoruz. Bu arada arkadaşlar ödüllerin hepsi dükkana gelecek. Haberiniz olsun. Hocam dükkana giriyoruz. Bakalım neler var. Bu arada güzel bir teklif gelmiş. seksen T L'ye beş bin mücevher. Bunu da alabilirim belki. Neyse hocam şuradan hemen ücretsiz bir tane stratejimiz var. Diğerleri zaten böyle buralara gelecek. Haberiniz olsun. Hocam şuradan tıklıyorum. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Ve geldi stratejimiz Ender, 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 Ender. Bana full Ender geldi. Acaba sizlere neler geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın diyorum hacım. Bastım şöyle. üç puan zaten sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar başta söylediğim gibi Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bakın altmış dört bin kupada sizlerle birlikte video çekeceğim. Takipçilerimle altmış dört bin kupa oldum diye bir video gelecek. Haberiniz olsun. Bu zaten yetmiş K'ya kadar öyle videolar çekmeye devam edeceğim. Ya benimle oynamak istiyorsanız, sohbet etmek istiyorsanız gelmeyi unutmayın. Discord sunucuma profilimde ve açıklama kısmında link var. Hadi hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.